Şeytan diyor ki yanana şuna, adını an.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim,
Videomuza geçmeden önce arkadaşlar bu videoları gerçekten çok büyük emekler veriyoruz. Ve siz de bu emeğin karşılığını vermek için arkadaşlar lütfen videomuzu RP'mize geçmeden önce beğenin. Ve hala kanalıma abone değilseniz de 180 bin abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Kanalıma abone olup bildirimler butonuna arkadaşlar tümünü seçmenizi rica ediyorum. Hemen şimdi roleplay'imize geçelim. Oy ne iyi uyudum be. Yemin ederim var ya içim rahatladı. Yüzümü yıkayayım da bir kendime geleyim arkadaş. Kim lan? Rüstem abi. Rüstem abi zaten hastanedeydi. Kardeşim sen kimsin? Şşt, karpuz kafa bak bakayım bana. Alo kardeşim sana diyorum sen kimsin ya? Şşt, lan adam elimde kaldı.
Ne yaptın bana? Aa, kafam.
Ulan dokundum bayıldım, bir şey yapmadım ki ben sana. Ana adam elimde kaldı. Şşt, iyi misin? Vallahi hırsız mıdır nedir? Karpuz kafa geldi evime. Ne açıklayacağım ben şimdi doktorları moktorları. Dur ben seni bir hastaneye götüreyim o zaman. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan sabah sabah başıma aldığım dertlere bak. Bu eve ne olmuş böyle? Evim yamuk. Allah'ım bir dakika başım dönüyor. Aa! Ulan neden evim yamuk benim? Bu nasıl bir şey böyle? Rüya mı görüyorum ben? Ne yapıyorum? Ana bir adam, karpuz adam şu an kucağımda. Evim yamuk. Bu ne lan böyle? Aman yarabbi. Lan dur karpuz kafa, karpuzun kaldı. Oo, Ferrari mi var bir de? Abi nasıl bir hayat yaşıyorum bilmiyorum ama bayağı zengin olduğum kesin. Ama hala evimin neden yamuk olduğunu anlamadım. Ulan mimari nasıl bir mimari böyle? Neyse dur bakayım ben seni bir arabaya atayım hemen gidelim. Hadi bakalım. Harbiden evim yamulmuş. Yok artık. Acaba insanlar yerli yerinde mi? Anlamadım ki ben arkadaş. Adama bir dokundum zaten. Adam gitti. Bu ne lan böyle? Bankada şenlik mi var? Dur bakayım bir ben de gidelim bir. Şöyle bir gidelim de ben seni bir bırakayım. Vallahi başıma yemin ederim dert oldun ya. Ana polisler de bir şey hazırlanıyor. Merhaba komiserim. Komiserim arabam uçuyor. O neydi öyle?
Kardeşim sen kimsin ya öyle? Adamı eline almışsın, araban filan uçuyor. Neyse sen büyücü müsün sen? Bak bu şehirde biz büyücüleri istemeyiz. Gel bakayım sen içeri karakola. Çabuk gel içeri.
Komiserim yemin ederim ben de bilmiyorum. Komiserim büyücü falan değilim ben. Bakın adamı komiserim yemin ederim bir dokundu. Bakın size bir dokunayım. Bakın komiserim. Bakın sırtınıza dokundum. Lan! Yemin komiserim sakin. Komiserim tamam sakin. Komiserim sakin. Ya yemin ederim ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapabilirim ki bunlara? Komiserim bakın çok özür dilerim. Yemin ederim özür dilerim. Kime dokunsam yere bayılıyor. Araba sürüyorum, arabam uçuyor. Komiserim bence ne yapalım biliyor musunuz? Bakın bir kez daha dokunursam bence uyanır. Dokunmazsam beni karakola atın Allah aşkına. Sonra da gidin şu karpuz adamı hastaneye götürün. Ya yemin ederim komiserimi anlamadım bugün ne oluyor. Nasıl bir kabus bu?
Tamam arkadaşlar, tamam. Ay başım. Lan sen nesin? Büyücü müsün sen? Neyse değilsin galiba. Ben şu adamı götürün arkadaşlar hastaneye. Sen de git git başımızdan ya. Akşam akşam başımıza dert ettiğin şeylere bak.
Vallahi yemin ederim ben de anlamadım. Ne oluyor böyle ya? Ulan baba yine uçuyor araba.
Abi bu ne böyle? Ya yemin ederim bu kabus olmalı. Neyse bankaya gideyim, belki bankadaki insanlar normaldir. O ne öyle? Bir dakika, soygun var. Yok artık. Dur şu arabayı burada bırakayım şimdi, çalmasınlar arabamı. Zenginim zaten ama arabayı da kaybetmek istemem. Ne oluyor, ne oluyor? Bana da söyleyin çabuk, ne oluyor?
Brookhaven halkı gördüklerinize inanamayacak. Brookhaven halkı gördüklerinize inanamayacaksınız. Ben ATV'nin konuşanı işte, neyse Allah'ım yarabbim. Durun bir şimdi ya, soygun var işte. Arkadaşlar soygun var. Sakın bankanın etrafına yaklaşmayın. Siviller hala buraları çekmeye çalışıyor. Çok büyük bir risk alıyorlar başlarına ama soyguncular çok ciddi. Bizi sadece bir süper kahraman kurtarabilir. Ama o da yok. Böyle bir şey yok ki. Galiba bittik. Tüm paralarımızı çalacaklar.
Beyler beyler, paraları aldım. Sivilleri çabuk uzaklaştırın buradan.
Tamamdır ama o iş bize ya. O iş bize. Biz hemen hallederiz o işi, sen dert etme. Lan uzaklaşın lan buradan. Bir daha söylemeyeceğim size.
Uzaklaşmıyoruz. Onlar bizim paralarımız. Benim param var mı bilmiyorum ama onlar onların parası. Arkadaş ne yapacaksınız peki? Polisler nerede? Polisi aradınız mı?
Bir beyefendi adeta süper kahraman gibi yetişti. Bize polisi aradınız mı dedi. Polisi aramayı unutmuştuk. Oğlum çabuk polisi arasanıza ya. Telefonu çekmeyi bir durdurun ya. Allah belanızı vermesin. Oğlum arasanıza polisi.
Bir dakika. Şimdi ben yapabilir miyim acaba? Sonuçta bende de galiba süper kahraman güçleri var. Arabam uçuyor. Aa polisler geldi. Neyse ben bir şey yapmayayım. Komiserim, komiserim içeride soygun var komiserim. Öldürün hepsini komiserim, hepsini yok edin.
Arkadaşlar sakin olun. Uzaklaşın şimdi, uzaklaşın. Mekanı ben bir giriş yapayım. Beyler arkamdan gelin, artistik giriş olsun, anladınız mı? Kanun amını tutuklusunuz. Eller havaya çocuklar. Çabuk elinizi kaldırın. İçeri. Aa, oğlum lan böyle bir şey beklemedim ben. Allah belanı. Aa! Oğlum TikTok çekmeyecektik işte bak. TikTok çektik, her şey hayal oldu. <coughs>
Lan ne yaptınız? Kimseyi öldürmeyin demedim mi? Ne yaptınız siz?
Arkadaşlar sakin olun. Ben süper kahramanım. Her şeyi ben halledeceğim. Kameraman çek oğlum beni. Evet. Hangi güçlerim acaba? Ateş atabiliyor muyum acaba? Bir deneyelim bakalım. Ulan ateş dedim, elime su geldi. Acaba her şeyin zıttını mı veriyor? Uçmak desem yürümek, yürümek uçmak. Olabilir, bunu denemek lazım. Süper kahramanlığa bir alışmak lazım. Lan delirttiniz lan beni. Polisler hepinizi kurtaracağım. Oğlum çekilin dedim lan size. Çekilin, uzaklaşın. Paralarımızı bırakın.
Patron, patron bir tane çocuk geldi. Elim bana su uzatıyor. Vurayım mı onu, ne yapayım?
Oğlum su uzatsa ne olacak? Paraları aldım, çabuk uzaklaşalım buradan.
Benden günah gitti. Allah! Hepinizi sulayacağım la. Aha etki etti. Etki etti, yemin ederim etki etti. <coughs>
Oğlum ne yaptın lan böyle? Oğlum nefes alamıyorum.
Gördüklerinize inanamayacaksınız. Dualarımız kabul oldu. Süper kahraman şehre indi. Süper kahraman. Adınız ne peki süper kahraman bey? Öğrenebilir miyiz?
Benim ismim mi? Dur şimdi heyecan yaptım. Dur uzatmadan uzat mikrofonu uzat. Benim ismim ne olsa Baydırman. Yok o da olmaz, çok da adi kaçıyor. Çalıntı gibi. Neyse ben de ona bakarım, tamam, şimdi bankayı kurtarmam lazım. Gelin lan buraya. Oğlum delirttiniz beni. Ya işte böyle bitersiniz. Böyle öleceğinizi hiç tahmin etmiş miydiniz?
<laughs>
Ya işte böyle uzaklaşırsınız, hadi gidin bakayım, hadi gidin gidin. Allah belanızı vermesin. Halk tüm paraları alın, dövün şunları. Komiserim, komiserim iyi misiniz?
Vay şerefsiz, böyle yeteneklerin vardı neden bize söylemiyorsun başta? Seni de tutuklayacağım, ben ayağa kalkayım seni de tutuklayacağım. Çabuk doktor çağırın, vuruldum.
Ben ilk yardım biliyorum. Komiserim, hepinizi kurtaracağım komiserim.
Aha, vallahi ayağa kalktım. Adamsın kızım sen, adamsın. Seni ödüllendireceğim bu şehirde. Sen şşt, süper kahraman bozuntusu. Ellerini çabuk havaya kaldır. Seni gidi namussuz. Çabuk arabaya bin. Yoksa seni vurmak zorunda kalacağım. Tutuklusun.
Ya ben hepinizi kurtardım. Ya neden bana böyle yapıyorsunuz? Ben süper kahramanıyım bu şehrin. Tamam tamam, adam tüfek çekti birader, adam tüfek çekti. Arkadaşlar hepinizi kurtardım ama böyle oldu işte. Ana adam da tekerlekli sandalyede geliyor. Vallahi kusura bakma kardeşim ya. Hırsız mısın nesin nesicisin ama.
Yok bugün seni gör, tıkaracağım seni hırsızına.
Ya tamam be, ne bağırıyorsun bana? Allah Allah, al oturdum. Hadi gidelim. Komiserim şaka değil mi bu? Hani ben orada artistik falan yaptım ama hani iyi rol yapıyorsunuz diye tüm hani şey size kalsın diye beni tutuklamayacaksınız değil mi?
Yo, tutuklayacağız. Bal gibi tutuklayacağız. <laughs> Hadi git bakayım içeri.
Allah kahretsin, bu kabus olmalı ya. Bir an hani ben bunu güzel bir şey sanmıştım ama kabus olsun bu lütfen.
Güzel güzel orada kal bakayım çocuğum ha. Ha oradan çıkarsın şimdi. Kal orada hayatını yaşa mis gibi. Bak süper kahramanını orada yap.
Allah kahretsin ya. Bıktım ya. Kabus olmalı bu, böyle bir şey olamaz. Ya süper kahramanlık yaptım ben bu şehre. İlla halkımı çağırayım ya. Halk da benim arkadaşım. Bak içimden yemin ederim halk çıkarırım. Çıkarın beni. Çıkarın. Ana TikTok çekiyorlar.
Arkadaşlar teşekkür ederim bağışlarınız için. Teşekkür ederim. Biraz daha para yollarsanız az sonra şu içerideki elemanı döveceğim.
Adam beni parayla dövdürüyor. Allah kahretmesin seni gibi komiseri. Paralar yağdırıyor. Bak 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 bak. Bak nasıl para atıyor. Yaşananlara inanamayacaksınız arkadaşlar. Çok çok değişik şeyler oldu. Gördüğünüz gibi karakolun önünde insanlar protesto için dans ediyor. Neden olduğunu anlamadık ama dans ediyorlar. Bazıları da TikTok'ta polisin yayınını izliyor. Polis süper kahramanımızı para için döveceğini söylüyor. Şok şok şok.
Ulan o ne öyle lan? Gördünüz mü namussuzları? Bak bak toplanmışlar karakolun önünde. Bir gidelim bakalım ne oluyor orada. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada? Neden toplandınız buraya? Siz de mi TikTok yayını mı izliyorsunuz benim? Ama güzel değil miydi? Birisi bana asa masa attı. İyi para ediyor. Allah bereket versin. Teşekkür ederim.
Bırakın süper kahramanlarımızı, bırakın. Siz değil, o kurtardı bizi, bırakın.
Ya neden kızıyorsunuz? O adam büyücü ya, büyücü. Bir şeyler yapıyor. Büyü müyü yapıyor. Dokundu adamı bayıltıyor. Ne demek istiyorsunuz siz?
Halk şu an gördüğünüz gibi isyanlarda. Bırakmasını istiyorlar. Polis sıkıştı. Kesinlikle bırakması lazım süper kahramanı.
Yok tamam bırakayım ya. Ne anladınız ya? Ulan bir para kazanamayacağız arkadaş. Çocuk gidin oğlum, açın kapıyı. Ulan nerede bu çocuk? Bir içeri bakın bakayım, içeride mi? Ulan nerede bu? Ulan kaçmış namussuz. Ulan bizi kurtarmak için geldik buraya. Neredesin o?
Komiserim buradan kaçmış.
Burası da ne dar. Ha, adam geldi. Hadi git lan oradan. Hadi git. Allah belanı vermesin senin polis gibi. İn aşağı çabuk. İn. Hadi kaybol şimdi. Kaybol. Allah'ın belaları, süper kahramanı polis mi tutacakmış? Oo, az kalsın düşüyordum. Nereden kaçabiliriz? Ha tamam, çıkış yolu buradaymış.
Bakayım tamam, buradan atlarsam galiba kemiklerim kırılmaz. Oh, bakayım oradalar mı? İçeride kaldılar galiba. Dur dur, kapıyı kapatayım da içeride kalsınlar. Merhaba arkadaşlar, merhaba, ben kurtuldum ama onlara bir ders vermem gerekiyor.
Ulan namussuz, kapıyı kapattı şerefsiz. Açsana lan kapıyı.
Ne oldu, içeride mi kaldınız? <laughs> Ha, no, alın bakayım benden nesi bir sürpriz. Hadi hep beni söyleyeyim, öksürün bakayım.
<laughs> Ulan ne yaptı lan? Ulan böyle de beni.
Büyü değil bu, büyü. Süper güç. Şunun neden yıkılmadığını anlamadım ama galiba ona sektiremedik. O daha sonra bayılır. Biraz gecikmeli yani. Bazısına 5 dakikada etki edebiliyor, bazısına 1 saniyede. Allah Allah. Neyse hadi bak kaçıyorum. Siz burada dersinizi alın. Şimdi ben TikTok çekeceğim eve gidip. Ne oldu ateş meydan? Hadi görüşürüz. Oh be. Ne güzel bir günmüş arkadaş. Merhaba. Kurtuldum sonunda. Süper kahramanımız hapisten kurtuldu. Yani biraz da kaçtı gibi ama şu an süper kahraman süper suçlu gibi bir şey ama sonuçta kurtuldu. Hayatımızı kurtardı ve o da kurtuldu.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz Kahraman Bey?
Yok yok, gerçekten ben biraz... Neyse hadi çekil hadi. Ne güzel bir şeymiş böyle ünlü olmak ya. Çekil bakayım fotoğrafını kızım, ben de bir gideyim artık, ne bileyim bir uyuyayım ya, yoruldum vallahi yoruldum. Tamam çektim hadi. Arkadaşlar siz de istiyorsunuz biliyorum ama gerçekten süper kahramanların çok işleri oluyor biliyor musunuz? Yani şimdi Hulk'ı çağırmam lazım, Spider-Man'i çağırmam lazım. Bayağı işimiz var. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Bak, gerçekten mükemmel bir şeymiş süper kahraman olmak. Biraz riskli. Böyle polisler molisler bana bayağı sinirli oluyor ama onun dışında gerçekten çok eğlenceli de. Benim evim hala yamuk. Neyse bir girelim bakalım. Oh tamam. Vallahi üst kata çıkmak biraz riskli gibi bir şey ama tam sıkıntı yok gibi. Burası neresi böyle? Bu nasıl bir ev arkadaşım böyle? Yemin ederim her yer her yerde. Şuraya bak. Aa, burada da gizli bir kaçış yolu var. Yemin ederim bu bir tuzaklı ev ya. Her yerinde bir çıkış, her yerinde bir kaçış. Bakayım başka şeyleri var mıymış bu evin? Bu duş. Su hep oraya akıyor, gider ortada. Bu su hep aşağı akar ki bakayım. Vay teknolojiye bak, yamuk ev ama su da yamuk akıyor. İşte millet düşünüyor düşünüyor. Buranın mimarisini iyi yapmışlar. Bakayım buraya. Aa, kasam var bir dakika, benim param mı var? Paralarım buradaymış. Vay vay vay, paralara bak paralara. Ulan var ya, yemin ederim zengin olurum ben bununla. Tomar tomar para var. Bakayım başka ne varmış? Tamam burası da güzel. Yemin ederim mis gibi ev ya. İnşallah bu bir rüya değildir arkadaşım. Bir banka hesabıma bakayım. Banka hesabımda neler var? Açsana bilgisayar. Lan ne kadar zenginim, bilgisayarım kötü. Oo, masaüstü fotoğrafıma bak. <laughs> Dur bakayım bir banka programı nerede, banka programı? Burada biraz kötü bilgisayar. Donuyor ya bilgisayar. Bakayım. O ne öyle?
Abi ben zenginim. Hem süper kahramanım hem zenginim. Wow! Rüstem abinin bunları görmesi lazım diye. Ah be Rüstem abi, neredesin ya? Neyse neyse. Yarın zaten Rüstem abi gelir. Hastaneden çıkar, ben de ona gösteririm. Hadi uyuyayım bakayım. Ay. Eğer böyle güzel videoların arkadaşlar ve yakında Hulk, Spider-Man, Flash, efendim söyleyeyim Black Panther gibi mükemmel süper kahramanları da istiyorsanız bu videoyu sizlerden arkadaşlar en az 2000 like bekliyorum ve hala kanalıma abone değilseniz de bu video arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmanızı arkadaşlar rica ediyorum. Bir dahaki videomuza görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videomu bu vakte kadar izlediğiniz için size de defalarca kez teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.